Selam 115.374 kişilik ailem, kaymaklarım, kaymakbacılarım, kardeşlerim ve ailemize yeni katılan tazecik pufuduk kaymaklı lokumlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi çok seviyorum ya. Sizi çok seviyorum ve gerçekten ciddi anlamda da özledim. Bu aralar videoların arası böyle çok uzun oluyor ve ben de sürekli, ya benim istemsiz oluyor aslında. Ben 3-4 günde bir, <laughs> 3-4 günde çok kısaymış gerçekten, pardon. En azından 2 günde bir video koymak istiyorum ama gerçekten çok zor. Hani hem çekmek zor, hem yüklemek zor, hem de önüme bir şey almak artık çok zor yani. O yüzden hani sizi üzmek istemiyorum. Sizi gerçekten çok sevdiğimi bilmenizi de istiyorum. Kaymak bebeklerim, benim güzel ailem. Her konuda beni destekliyorsunuz. Şimdi o konular hakkında da konuşacağım, tamam mı? Beni nasıl sonuna kadar gazladığınız hakkında da konuşacağım. Bugün Bursa'dayız. Ben şimdi hemen kafamda aklımdayken bir kapak fotoğrafı çekip geleyim de unutmayayım bir dakika. Gençler bu arada ben videonun sonundan <laughs> geliyorum şu an. Önündekiler ne diye falan sakın hiçbir şey demeyin. Şimdi bu kısmı koydum, siz çok şey yapmayın sanki hani Beste unutmamış gibi. Hani Beste hiç böyle bir halt yememiş gibi davranın, tamam mı? Şimdi bu Bursa'nın ilk videosu ya. Lütfen lütfen bir like atın. Like'larınızı göreyim. Birazcık arşa çıkaralım şu like'ları. Ele güne karşı da şey yaparız yani, tamam mı? Bu videonun like'ını yükseltelim. Diyelim ki Bursa'nın şöyle ilk videosunda güzel like almış. O güzel gidiyor Beste falan filan. Best Mutlu'da da katılınca aynı şey olur yani, anladınız siz. <laughs> Hadi like'layalım. Herkes like'lasın. Tamam işte bu şekil. Her neyse sizi üzmeyi hiç istemem biliyorsunuz. Durun ben birazcık yiyeyim ya da içeyim önce. Yine ağzım dilim damağım kurudu ya. O abone ol butonuna basan parmaklarınız dert görmesin yeni benim kaymaklığım. Ha diğerleri. Zaten onlar bizim kemik tayfa. Diğerlerini biliyorlar. Diğerleri kendilerini biliyorlar. Benim onları ne kadar çok sevdiğimi biliyorlar. Diğerleri buranın mekanın sahibi yani. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bizim küçük lokumlarımıza, bizim pofidiklerimize yardımcı olun. Ne bilmiyorlarsa filan cevaplayın, tamam mı? Aşağıda işte bir soru sorarlar, bir şey olur. Siz onlara cevap verirsiniz, tamam? Bu şekilde ilerleyelim. Şimdi nugget ve soya soslu noodle yaptım. Bu susuz yapılıyor. Burada acılı ketçabım var. Burada mayonez. Bir de mango curry sos var. Şimdi biz geçen story'de gösterdim. Instagram Beste Kartal. Antalya'dan geliyoruz. Yani Antalya'dan gelirken otobüs yolculuğu yaptık bu sefer. Uçakla gelip giderdik çoğu zaman. Hatta hep. Gerçekten bu otobüs yolculuğunu hem mental olarak hem de fiziksel olarak hasarların üzerinde hala hissediyorum. 2 gün 3 gün mü geçti ne? 2 gün geçti galiba ama ben hala hissediyorum bu arada o silgiyi.
Bunu da valizimde getirmişim. Hiç haberim yok. Valizimde çok sık taşıdığımdan gerçekten getirmişim. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi sorun şu, otobüs yolculuğu gerçekten çok uzun sürüyor Antalya'dan Bursa'ya. Biz 9,5-10 saat gibi bir şeyde geldik. Halbuki pardon ya, <laughs> gerçekten bitmiş. Ben bunu birazcık şöyle dökeyim. Ha. Neyse, otobüs yazdığı saatte gelmedi. Hadi bakalım, bu da sorun değil. 8.30 yazsın, 10 saatte gelsin, tamam mı? Buna da okey dedik. Sorun olan şey ne biliyor musunuz? Sorun olan şey şu. Bizim aç ve çok yorgun <laughs> gelmemiz. Neden aç geldik? Şimdi çok güzel, okey. Instagram'da da gösterdim ikramlarını. Sürekli ikram veriyorlar. Otobüse biner binmez dondurma. Ondan sonra bisküvi. Ondan sonra işte tuzlu şey, çubuk kraker falan filan. İçecek, çay, kahve. Bu şekilde çok fazla ikramları oldu ama şimdi pardon. Sorun şu, biz evden de aç çıktık, tamam mı? Evden aç çıkınca dedi ki mola yerinde yeriz. Mesela Afyon'da sucuk ekmek yemekti planımız. Otobüs Afyon çok geç gidince şöyle oldu. Afyon'da mola vermedik, sucuk ekmek de alamadık. Yani artık o ikramlar da bir işe yaramıyor çünkü çok açız. Bisküvi falan da yemek istemiyorum. En son o kadar abarttılar ki. İkinci kez dondurma verdi, su getirdi, tekrar bisküvi getirdi, tekrar çay getirdi. Onun üzerine tekrar kahve getirdi. Akşam oldu, biz hala Bursa'ya gitmeyi bekliyoruz. Yine dondurma getirdi ya. Dedim abi yalvarırım. Biz hiçbir şey istemiyoruz. Bize dondurma da verme. Bisküvi de verme. Biz yemin ederim mide fesatı geçireceğiz artık oradan. İstemiyorum, dondurma yemek istemiyorum. Ne olur verme. Artık bu şekilde o kadar çok veriyor, o kadar çok veriyor ki bıkmadılar yani. Her neyse sonunda geldik. 2 gün geçti, hala kendimde değilim. Bu arada Müge Anlı evleniyormuş. Müge Anlı'nın evlenmesine inanılmaz çok sevindim. Adaya böyle bir veda da hiç beklemiyordum açıkçası. Müge Anlı'yı çok seviyorum. Çok sıkı, elimden biraz kayıyor. Çok yakıştırdım. Ve bu bende de bir umut ışığı oluşturdu. Nasıl biliyor musunuz? Yani dedim ki Müge Anlı evleniyorsa o her türlü biz de artık yani. Çünkü o kafasına uygun birini bulduysa, gerçekten evlenmelik birini bulduysa biz de buluruz yani, artık sıkıntı yok. O konuda bir umut ışığı yaktığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve düğünden umarım işte videodur, fotoğraf karesi bir şeyler paylaşırlar da bize bakarız çünkü çok merak ediyoruz yani. Muhtemelen hiçbir şey koymayacaklar. Ama en azından Müge Anlı'yı izleyenler için bir fotoğraf ya, bir video küçük yani. Lütfen rica ediyorum. Bir de bugün Bihter Ziyagil'in ölüm yıl dönümüymüş. Onu da gördüm.
Hayatının aşkını bulduğuna inandırılıp da hayatının en büyük hayal kırıklığını yaşayan sevgili Bihter Yöreoğlu'nun 12. ölüm yıl dönümü biliyorsunuz. Unutana kadar acıyla anacağız yani bunu. Yöreoğlu'muz ya gülme onu ben de tam şimdi yani izlerken küçüktüm, bir de arada derede bazı bölümlerini izledim. Hoşuma giden ne bileyim Nihal'in yere yıkılması, Nihal'in lip gloss sürmesi gibi saçma sapan bölümleri izledim. Evet, en cringe bölümleri izlemiş olabilirim. O yüzden böyle temel olaylar hakkında pek bir fikrim olmayabilir, kusura bakmayın. Ama izleyeceğim. Bu arada çok ünlü bir influencerımız Duygu Özaslan da evlendi biliyorsunuz. Paris'te 3 gün 3 gece düğün yaptı. Kendisi şey demişti hatta, ben sade bir düğünle evlenmek istiyorum ama evet Paris'te 3 gün 3 gece düğün yaptı. <laughs> Ya Instagram'da onun düğünü de birazcık takip ettim açıkçası. Yani kafasındaki taştan ayağındaki ayakkabı, düğün salonundaki mendile kadar her şey reklam. Her storiesinin altına hashtag reklam yazıyor. Bu benim sinirimi biraz bozdu. Ama düğün gerçekten çok güzeldi. Kendi de çok güzel olmuş. Ben Duygu Özaslan'ı pek sevmesem de düğünü de kendini de çok beğendim. Güzel olmuş yani. Bu arada yani evlilik deyince kız siz de hiç söylemiyorsunuz. Bu nişanlananların kurdelesi var ya. Onlardan o kurdeleden kesip yutunca şey oluyormuş, hayırlı oluyormuş, iyi oluyormuş yani. Size de geliyormuş o uğur. Acaba diyorum Best Model için <laughs> geçerli mi bu? Hani Best Model'ın kurdelesinden bir ara gidip böyle bir tanesinden bulsam rica etsem ben size kurdelenden kesip yutabilir miyim diye. Acaba kabul eder mi? Hadi kabul etmesini de geçin. Bir şekilde kabul ettiririz de bu olur mu acaba? Bu da evrene enerji göndermek gibi bir şey herhalde. <laughs> Ama kurdele yiyorum. Evren şey demez mi? Bu kız ne yapıyor ya? Ya gerçekten böyle mesaj göndereceksen hiç gönderme kardeşim der yani. Geçen gece de aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şimdi bizim Best Mode'da bir girişimiz var ama bir girişimiz var yani hep beraber, sizle beraber. Sakın ola ki orada fakir olduğumuzu belli etmiyorsunuz. Yani biri yanıma gelip filan yok Beste sen elinle noodle yemiştin gibi şeyler <laughs> sakın bak söylerseniz çok çok kötü olur. Hiçbir şekilde biz çok elitiz. Biz kaymak tayfa olarak oraya gidiyoruz ve çok çok elitiz. Bunu aklınızdan asla çıkarmayın, tamam mı? Best Mode'da öyle bir girişimiz var ki herkes bize hayran. Vay yine de böyle benim yaptığım dandik dandik anılardan, dandik dandik şeylerden yok ne bileyim BİM'e bisikletle gidiyordunuz gibisinden şeyler söylerseniz yemin ederim size öyle bir donatırım ki. Alttan üstten, sağdan yandan, arkadan önden donat donat donatırım sizi orada. Vallahi bir de bu cinli karı benim psikolojimi bozdu yemin ederim. Orada gözümde simsiyah bir alev görürsünüz. Benim gözümü böyle görmezsiniz. Simsiyah görürsünüz. Orada anlarsınız bir şey yaptığınızı, tamam mı? Benim güzel kaymak tayfam.
Tam tersine çok cool olduğum şeyleri anlatıyorsunuz. Ya Beste nereden bulacağım? Bulacaksın. İlla ki bir videoda çok cool'umdur. Rica ediyorum like atmayı da unutmayın. Bakın rica ediyorum. Bursa'nın ilk videosuna like'larımız coşsun. Gerçekten şöyle bir göreyim yani. Diyeyim aa diyeyim. Gerçekten de bana destek olmak istiyorlar. <laughs> Keşke içeceğim bitmeseydi. <laughs> 2 tane tavuğum kaldı orada. Evet, ben kaldırdım her şeyi. Çünkü 2 tane tavuk kaldı. Onları yemedim. Sizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ve yazarsınız da neden böyle konuşuyorum bilmiyorum. Fok balığına döndü konuşmam. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere bal bebeklerim. Kendinize çok iyi bakın. Güzel benim kaymak bebeklerim. Aynen, bal bebeği demeyeceğim çünkü ona Eco diyor. Kendinize dikkat etmeyi unutmuyorsunuz. En kısa zamanda tekrar video çekmeye çalışacağım. Bana ne istediğinizi aşağıya yazarsınız. Hoşçakalın.